Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için çok güzel bir iğne oyası modeli hazırladım arkadaşlar. Yine bugünkü modelim de çok zarif ve yapımı da gayet kolay arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Modelimizin altına önceden bir sıra zürafasını hazırladık. Şimdi üzerinin yapımına geçelim. Detaylı göstereceğim arkadaşlar. İğne oyasına yeni başlayanlar varmış aramızda. Benden daha detaylı bir gösterim ve kolay modeller istediler. O yüzden şöyle detaylıca gösterelim. Zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisine batarak geri dönüyorum. Ve bir sonraki zürafama batarak aşağıya iniyorum. Model arasında bu şekilde 6 tane fil dişi kullanıyoruz arkadaşlar. 6 tane fil dişini yaptıktan sonra 2 tane boş zürafa yapıyoruz. 2 tane zürafa yapıyorum. 2 tane zürafa yaptım. Daha sonra bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafaya batarak buraya küçük bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içerisine batarak geri dönüyorum. Ve tekrar yuvama batarak pırpır yapıyorum. Şu boyda olması yeterli arkadaşlar. Birinci pırpırımı yaptım. İkincisini yaptım. Bu şekilde yuvamıza batarak buraya 5 tane pırpır yapıyoruz. Son olarak bir tane daha yapıyorum. Bakın bu şekilde 5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi buradaki zürafaya batarak aşağıya dönüyorum. Hem de bir tane zürafa yapmış oluyorum. Yine burada olduğu gibi 2 tane boş zürafa yapıyoruz. Bir zürafa daha yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar şöyle fil dişi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar göstermiş olayım. Zürafa içerisine batıp geri döndüm ve bir sonraki zürafaya iniyorum. Zemini bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde biraz tamamlayalım ve üzerinin yapımına geçelim.
Yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Şimdi bu kısımlarını göstereceğim sizlere. Yapmış olduğum ilk pırpırıma şu şekilde bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Bu şekilde. Aynı pırpırın içerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Yine aynı pırpıra batarak buraya arkadaşlar 3 tane pırpır yapıyoruz. İkincisini yaptım bakın. Tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle üçüncü pırpırımı tamamladım. Şimdi iğnemi pırpırlarımın içerisinden şu şekilde geçiriyorum. Alt ipimi iğnemin üzerine atıp bir düğüm atıyorum. Bu şekilde pırpırlarımızı topladık arkadaşlar. Bakın. Burada ipimizi kesiyoruz. Şu başlangıç ipimizin de üzerinden geçtiğimiz için sökülme yapmaz. Onu da kökten kesebiliriz arkadaşlar. Yeşil kısımları bu şekilde. Ortadaki ve sondakine de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi pembe olanı göstereceğim ben sizlere. Pembe ipimi alayım. İpimi aldım ve şimdi aynı şekilde ikinci pırpırıma bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Bu şekilde ipimi tutturdum. Yine yeşilde olduğu gibi aynı pırpırımın içerisine batarak buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle aynı boyda. Bakın ikincisini yaptım. Üçüncü pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Tekrar iğnemi pırpırlarımın içerisinden geçiriyorum. Ve buraya bir düğüm atarak pırpırlarımı topluyorum. Pırpırlarımı topladım. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum ve pırpır yapıyorum. Şöyle topladığım pırpırların tepesine küçük küçük 3 tane pırpır yapıyorum.
Bakın şu şekilde. Yine aynı yere batıyorum. Üçüncü pırpırımı da yaptım. İpimizi keselim. Başlangıç ipimizi de kökten kesebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, yapımı bu şekilde. Şimdi buraya yeşil, sonuncuya da yeşil ve şu pırpıra da pembeyi tamamlayacağız. Oyamızı tamamlayalım ve son halini görelim. Evet, yapımını göstermeye çalıştığım bugünkü modelimin son hali bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.